Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bölmüştük. Ondan sonra hemen şu ileride falan ağaç kesmeye başlamış ev için. Sonra geldim işte buraya. Sonra farkındasınız şu anda ben alt tarafı falan filan büyüttüm, böyle değişik şeyler yaptım oyunda. İnşallah hayırlısıyla güzel olmuştur. Yani büyüttüm alt tarafı. Hem itemler daha rahat gözüküyor hem de hani neyin ne olduğunu çok iyi anlıyorsunuz daha rahat. Ben de bu düzeni Ozan Berkil'den gördüm. Bir videosunu öğreteceğim de. O videonu da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel. Sen izliyorsunuzdur. Ozan Berkil'i bilmiyorsunuz. Bir şey diyemem. İşte en son ölmüş Game Mode'un eşyaları falan filan almıştık. Şimdi en son eve giriş çektik hatta. Şimdi ben şuradan bir balta yapayım. Yani şunları bir chest'e koyayım ben. Şu anda bunları boşaltayım. Bunu benim elime direkt balta malta lazım. Ben direkt baltayı demirden yapayım. Tahta sana elimde bol şu anda da şurası stickler olması lazım. Annem var. Ama abi. Demirden yapıyorum ki uzun dursun en azından. Şimdi şöyle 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 elimize alalım böyle böyle. Şimdi evin üstü bu şekilde kalacak. O renk güzel çünkü ikisi güzel uyuştu. Birkaç katlı yapmayı planlıyorum eve. Şöyle bu bölüm eve girişelim. Böyle evimizi de yapmış olalım. İnsan gibi güzel olsun. Küçük bir alandı. Düşmeyelim de aşağı şimdi, sıkıntı olmasın. İnşallah güzel bir ev yaparız. Domuzları keselim bir ara. Şu an barışçılda oynadım ama acıkmıyorum da. Demiştim ki bu kaçıncı bölüm? 5. bölüm olması lazım. Aynen 5. bölüm olması lazım bu. Bu bölümde artık büyük game yani sonunda değiştireceğiz. Sonraki son bölüm, 6. bölümde falan da artık başlayacağız. Kesme işte zombidir, odur odur.
Aşağıda inelim. Şunu toplayalım. Şöyle al hepsini. Şurada da vardı bir sürü. Onlar da al ya. Aman olmaz şimdi. Şimdi evin üstüne tekrar çıkalım. Ben. Buradaki yol, bu da yol gibi olmuş. İyi olmuş. 1, 2, 3. Ev odun yettiği kadar yapacağım. Odun bittiği anda üst tarafını hemen kaplayacağım. Aa, aslında evi genişletebilirim lan, dur dur. Kır kır. Bu tarafı kır, evi birazcık genişletelim hatta. Şöyle kıralım. Şöyle. Arkadaşlar artık sınavlar hafif hafif başlıyor. Yerinden. Şöyle büyük bir şey olsun ya. Hadi. Kaç blok o? İşte evi büyük de birazcık kısa yapabiliriz. Lan koysana. Kalsın olur sonra. Şey de yapabiliriz aslında. Şu şeyi. Adını unuttum. Tarlayı evin içinde de yapabiliriz. Yani evin içine su koysak. Hem ev de büyük olacak bayağı. Şuna bakın. Şöyle güzel cix bir ev yapalım. Cix de büyük.
Şu an bir şey diyeyim mi düşündüm ama demeyeyim. Şu şeker kamışları ne yapıldığını hiç bilmiyorum ama herkes diktiğinden dolayı ben de diktim. Yani normalde hiçbir şey yapıldığını, ne yapıldığını çok ciddiyim bilmiyorum. Bilen varsa videonun altına yazarsa beni mutlu eder. Puh! Sabrinoğlu Saboş. Lan puh! Şöyle yapalım. Evet, düşürdük yine. Ha, şu an bana odun yetecek gibi. Bir de aslında o kadar güzel olmadı. Ben sadece büyük yapmaya çalıştım. Oğlum orada nasıl yetişti? Ne ara yetişti? Şu ağacı da hemen kökleyelim şuradan. Oğlum içine hala ağaç varmış. Onun devrilmiyor. Hatta şöyle yapalım, belki elime düşer. Sanki kendi sayfasından yok olmaya başladı. Hadi hepsini sömürelim. Oldu var. Tamam. Alt tarafı büyütmek ne işe yarar arkadaşlar? Ben yani o videoda dediğine göre onun işte ama doğrudur, daha tam denemedim. Tam ekranda pek fazla oynamadım. Daha. O yüzden tam deneme şansı bulamadım. Ama onun dediğine göre daha iyi ok atmamız yarıyormuş. Atmamıza bir de şu yakınlaştırma olayını yaptım. Yani daha iyi ok atarsınız dedi. Ben de tamam dedim. Sen ok atmayı ben yani ok atmak ben iyi ok atarım. Hunger Games'e falan. Ondan dolayı bir de benim işime yaradı bu. Bayağı. Demeyeceğim. Demeyeceğim. Bu lafı değil. Yani açsana iyi.
Şöyle bir yere bir şey koymaktan çok sinir oluyorum ben nedense. Bayağı sinir oluyorum. Böyle öyle bir değil. Aslında bir yer okulda vlog çekmeyi deneyeceğim. Okulda böyle sınıfta. İşte Mahmut, herkes. Oradan Numan Ay. Selam söylüyorum. Kendisi dedi. Dedi hemen ona selam söyledim. Bana ne selam söylemiyorsun? Dedi. Ben dedim kardeş selam söyleriz dedim yani. Sıkıntı yok yok. Konya yolundayım dedim. Hastasıyız dede. Güzel oldu ya. O şeylerin yerini falan filan değiştireceğim. İyice güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Giriş tabela yapacağım bir tane girişe Game Star Gaming TR yazacağım. Kanalımızın adına. Hemen şöyle aşağı doğru çıkalım, inelim. O kalsın orada o yaptığım şey. Çünkü tırmanmak da kolay olacak bize o. Şimdi kapıyı kır. Şuraya meşe koy bir tane. Şimdi şuraya doğru gel. Mesela diyelim şuraya şöyle. Şu iki yer. Şimdi bir tane daha kapı yapalım da ilk önce. Başka kapı var mıydı benim? Yok. Tek yere böyle bir şey yapacağım. Diğer tarafta doldurmaya şu an üşendim. Güzel oldu ya. Allah tam böyle ortadan böyle lak diye. Şimdi şuradan bir kazmamızı alalım. Demir değil lan, demir bırak. Demir şu an değerli. Zaten hepsi bana gelecek.
Al bunu da. Ne? Ocakları. Şöyle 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 diz şuraya. Bir dakika, şunu da bir ayarlayalım da. Evet, çok da güzel böldük. Onu da yaptık. Setlerimizi de alalım. Hepsini şuraya doğru dayayım ben. Şunu şuraya koy. Bir dakika, şu chest'e eşyalarımızı koyalım. Göğüslük düzeni koyalım. Kılıç. İşte demiri şuraya koyalım. Altın elimde mi? Aynen elimdeymiş. Ama avcı o anda vermedin, şimdi verdin yani, müthiş. Şimdi tahtaları şöyle bir başa koyalım. Şunlar gereksiz. Bunlar en son bu gerekli. Bu şu anda gerekli. Şu an buraya bu kalsın. Onu oraya koyacağız. Şunu şuraya koy. Alsın. Stick alsın. Gereksiz. Şunu da şöyle, bu gereksiz. Şöyle. Büyük yap şu anlık gereksiz. Bu diskler ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Çakal şu anda benim için gereksiz. İsim etiketi at bulursak işimize yarar. Şeker pancarını şuraya koyalım. Bu da hemen dursun, ekmek yapalım onunla. Bir tane daha double chest yapalım hemen. Bununla. Şuraya koyalım. Buraya da yemeklerimizi koyalım. Buradaki yemek şu anlık var. Şunu şuraya koy. Şunu şöyle koy. Odunlar şu an kalsın şu bende. Cam kullanacağım maden oraya. Şöyle şunu gerek. Ne olacak giriş şey varmış. Şimdi kazmaya geç şuraya. Taş kazma en sona geç. Sen de en sona geç. Tahtayla sen sana önce ver. Şuraya geç. Kırk taş şöyle şöyle, hatta şöyle boş tarafa koyalım onları.
Şöyle kovalı ayıralım. Madenimizi şu sıraya koyalım. Şunu şöyle koyalım. Taş kılıcımızı şunun altına koyalım. Tamam, şu anlık iyiyiz. Böyle böyle yan taraflara gider. Bu neymiş? Kırık taş güzel. 4 tane şuraya koy. Evet, düzenli bir şekilde yaptık. Şimdi tabelamızı yapalım. Şöyle. Hatta iki tane yapalım. İki kapı var. Çok da bir aptallık yaptım şu anda. Hemen şöyle ismimizi de yazalım. Lan çok çabuk büyüyor ya. Bunu kömür nereden geliyor elime? Allah Allah, olsun, alalım. Kömür iyidir. Tamam, kömürlerimizi de koyduk. Şimdi çıkıp yemek bulacağız. Yani evimiz bu şekilde oldu. Olsun. Kötü mü oldu? Kötü oldu bence. Sadece evi büyütecek zaten. Çok fazla bir amacım yoktu. O kadar güzel evde yapamam ben. Şahsen öyle diyeyim. Bu domuzlar burada çok var ha. Lan. Domuz öldüreceğiz diye kendimizi öldürdük ya. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım hatta. Vaa, inek menek var burada, ortamlar yapmışlar burada. Vaa, vaa. Deri set de yapabiliriz aslında. Sonra bunu spawner gibi. Burada yine koyun. Allah! İki koyun. Yün. Evet, iki yünümüz var. Bir koyun. Ana. Uuu, aşağıda koyun bol. Şöyle, şöyle. Allah. Çok gittik. Allah. Evet, yatağımızı yapıyoruz. Aa, yaptık lan. Hiç girmeyeceğim o tarafa. Hani elime kazma da yok şu anda.
Oğlum ölsene lan. Oyunu 1.8 alıp aslında şu koyunların etini de yararlanabilirim. Biliyorsunuz 1.8'de koyunların eti de var. Tavuk. Oyun zor moda olacağından çok fazla acıkacağız. O yüzden hani artık eskisi gibi olmayacak. O yüzden bu bölümde hem ev hem de yemek toplayacağız. Hem toplayacağız dedim ev için. Hem evimizi yapacağız hem de yemek toplayacağız. Şu an pek fazla koyun gerekli benim için. Ama gene öldüreyim. Ne oynamaz şimdi. Büyüdüğünde sıkıntımız olmasın. Bak hani düştü oraya. Şuraya yere düşün nasıl oynuyor? Sen nasıl oraya çıktın? Bir dakika videoda. Yani şimdi birazdan tarımada girişiriz. Oo. Aa ben hiç çıkmıyormuşum ya. Vallahi hayvan gördüm. Kazma gitti la. Balta işte. Aa. Tamam, 13 tane falan oldu. Yeter bana. Aynen biz evimize doğru gidelim. Evin oraya giderken hatta şu yerdeki şeyleri de hafif hafif kırmaya başladım. Tohum gelsin en azından. Bu videodan tarıma daha girişelim. Ama ilk önce bir evin oraya gidelim. Evin orada bayağı bir şey vardı çünkü. Şöyle hatta toplamaya başlayayım. Lan tavuk! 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 Havada vuruyorum sana. Çık. Yemeğini alalım. Tavuk yedir. Ha, lavan oraya geldik. Demek ki bizim yola yaklaştık. Şöyle daha doğru. Yardıralım. Bu ev. Evi gördüm. Allah Allah Allah. Buna şunu toplayalım. Evimize girelim. Ocağımıza verelim şu şeyleri.
Başka ne bulduk? Derimiz bu var. Atabilirim bunu. Tabelayı da şöyle koyalım. Şimdi. Seed 5 tane var. Bir dakika, kaç tane şeyim var benim? 7 tane, 12 tane. Çık dışarı abi. Bak burada bayağı var. Yani arkadaşlar tohum bulmak için bunları kırın yani. Hiç bir şey yapmayın başka. Tabi yoksa o size kalmış bir şey. Şöyle alalım da ne olur olmaz şimdi. Elimize geleni görün. Oo, burada bayağı var. Bana bir 15-20 tane çık, 15 tane var da 20-30 tane çıkarsam iyidir. Bir de şu yeşiller çıkıyor tabii, değil mi? Şu anda en fazla bundan çıktı. Valla bayağı çıkıyor. Sömürüyor bayağı. En azından çıktı arada. 30 tane oldu, bana yeter. Bana yeter. Evet gidelim. Ben tarım işini sonra halledelim video dışında. Videoyu burada bitirelim. Evimizde bitirelim yalnız. Bir de yünlerden şey yapalım. Yatağımızı yapalım da öyle yapalım. Yatağımızı bitirelim. Tamam, tam tersi miydi ya? Harbi karıştırıyorum şu yatağı ya. Evet, yatağımız hazır. Şöyle. Tam şuraya koyalım. Neyse, başka şey yapmayacağım. İyi izlediğiniz için arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.